Anne sen de beni çocukken ne döverdin ha?
Aa, olur mu? Ben sizi hiç dövmedim. Yanlış hatırlıyorsun.
Hanım ne yapıyorsun?
Antrenman yapıyorum.
<laughs> Hayda. Annem niye bakıyor ki şimdi böyle? Alt tarafı güldüm. Neden sinirlendi acaba? Şuna bak şuna. Ya niye bu meyveleri yemiyorsunuz? Süs olsun diye mi aldık bunları? Çürüyecek yazık ya yazık. Ben yerim. Daha da meyve falan almam eve. Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya. Çayı da güzel. Buraya hep gelelim valla. Değil mi? Ya biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel. Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi. Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete biniyor. Bu yeni nesil bir garip vallahi ya. Baba bak yeni ayakkabı aldım. Kaç lira verdin sen buna? Ulan şimdi bin lira verdim desem ağzıma eder. En iyisi düşük söyleyeyim. iki yüz lira verdim baba. Ya oğlum sen salak mısın? Bir ayakkabıya iki yüz lira verilir mi? Ya bu saate kadar yatılır mı? Kalkın da bir pazar günümüz var ya. Hep beraber bir kahvaltı yapalım. Kalkın. Ben sekizde kalktım, siz hala uyuyorsunuz. Az erken kalkmayı öğrenin. Hadi kalk. Ben izin günümde bile erken kalkıyorum, sizin yaptığınıza bak. Baba ne yapıyorsun? Oğlum arabadan boş bidonları getir de su dolduralım çeşmeden. Köyümün şifalı suyu bu. Gelin gelin ben çıkayım da elinizi yüzünüzü yıkayın.
Oğlum, şu tırnağını düzgün kes, etrafa sıçrayacak.
Ya terkana battım, çıksana artık.
Çıkmayacağım ki, çıkmayacağım ki. <laughs>
Lan bir tek sen kaldın, hadi çık.
Çıkmayacağım ki, çıkmayacağım.
Ulan aynada normal görünürken telefonda niye böyleyim? Anne ya, kedi ya da köpek sahiplenelim mi lütfen? Ne gerek var oğlum? Evde senin gibi bir hayvan var. Sen yetersin bize. <laughs> Ne istiyorsun oğlum sen, ne? Ya odama girmeyin, adımı söylemeyin, bana iş yaptırmayın. Ya beni bir tek bırakın Allah aşkına. Bıktım artık, bıktım. Bir şey istemiyorum baba.